Ve bu güzel tabloyu hep birlikte alkışlıyoruz.
Sektörümüzün önemli isimleri spora ve sporculara destek vermeyi sürdürüyor. Kürşat Şahin tarafından düzenlenen Loca Fight Club organizasyonunda birbirinden değerli kickbox sporcuları ringe çıktı. Yedikule zindanlarında yapılan organizasyona dünyaca ünlü sporcular da katıldı. Büyük çekişmeye sahne olan dövüşler yüz yirmi ülkede canlı yayınlandı. Organizasyonda nefes kesen dövüşlerden birisi de Thomas Boeve ile Omid Nosrati arasında gerçekleşti.
Üçüncü round.
Hala yakın bir maç. Her ne kadar Omid Nosrati ikinci roundun sonunu daha iyi getirmiş olsa da, bir adım önde olsa da hala son saniyeye kadar gidebilecek maç yalnız. Omid Nosrati çok uzatmak da istemiyor maçı. Harika bir giriş yaptı üçüncü rounda.
Büyük çekişmeye sahne olan dövüşü kırmızı köşedeki Omid Nosrati kazanırken şampiyonluk kupasını ise sektörümüzün önemli isimlerinden Ligora Gold Yönetim Kurulu Başkanı Davut Haskooğlu verdi.
Ve bu güzel tabloyu hep birlikte alkışlıyoruz. Sayın Cengiz Park'a da bir teşekkür plaketi takdim ediliyor. Organizatör Sayın Kürşat Şahin tarafından.